Tarım, Doğal Kaynaklar ve Gıda Bakanı Erkut Şahali, tarımsal reform çalışmasında herhangi bir destek kaleminden azaltmaya gidilmediğini açıkladı. Erkut Şahali, Kanal Sim'de katıldığı programda tarımsal reform çalışması kapsamında 2016 yılı için öngörülen tarımsal destekleri anlattı. Yıllık bütçe içerisinde bir tasarruf amacıyla hareket etmediklerini söyleyen Şahali, herhangi bir destek kaleminde azaltmaya gidilmediğini vurguladı. Bakan Şahali, reform paketini hazırlarken küçük üreticilerin büyüyebilme ihtimallerini ortaya çıkarmak yönünde bir düzenleme yaptıklarını ifade etti. Hellim tescili süreciyle birlikte öncelikli gelişme noktasının küçükbaş hayvancılık sektörü olduğunun altını çizen Tarım, Doğal Kaynaklar ve Gıda Bakanı Erkut Şahali, küçükbaş hayvancılık desteklerinde %100'e yakın bir destek artışı sağlandığını anlattı. Şahali, 2016 yılı içinde uygulanacak yeni destek programı ile ilgili soruları yanıtladığı programda, mevcut bütçe açığının seyrine bakıldığında bütçe kaynaklarının bütününün 2016 yılının Haziran ayından itibaren tüketilmesi sorunuyla karşı karşıya olunduğunu belirtti. Bakan Şahali, 2018 yılında ise bütçe yılı açıldığında bütçenin tümünün önceki yılın hak edişleri olarak ortaya çıkacağını kaydederek tedbir alınmasının kaçınılmaz olduğunu ifade etti. Küçük üreticilerin yan yana gelerek daha yüksek üretim kapasitesini yakalamalarını, hane halkı geçimini sağlayamayacak düzeydeki küçük üretim alanlarının gerek kooperatiflerle gerek kümelenmeyle birleştirilmesini sağlayan, daha az girdi maliyetle daha fazla ürün elde edebilecekleri ve daha fazla gelir yaratabilecekleri bir açılım öngördüklerini dile getirdi. Bakan Şahali, üretici, üretim araçları, girdilerin kayıtlılığı sonucunu da doğuracak, programın geçmişte desteklenmeyen alanlarında desteklenmesiyle üretim çeşitliliğinin ortaya çıkması ve sektördeki farklı unsurların bu desteklerden yararlanabilmesini sağlayacağını kaydetti.